Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, iman öyle bir nur hücresidir ki yanar ve kalp sarayını aydınlatarak çok sevdiği misafirine hazırlar. Takva elbisesi giyen bir mümin tasavvuf limanına yanaşıp Allahü Teala'nın rızasını bularak manevi aleme yolculuk eder. Kişi ancak iman haliyle hakkı bulur. Bir insanda iman hali olmazsa o insanın hakkı bulması asla mümkün değildir. Hak rızasını bulan mümin Hazreti Muhammed'e ziyadesiyle sevgi besler. Hazreti Muhammed'i çok sever. Çünkü ilahi vahyin ilk muhatabı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Allah'tan aldığı emri, ilahi vahyi insanlara ulaştıran odur. Kainatın ve tüm mahlukatın onun yüzü suyu hürmetine yaratıldığına cani gönülden bir mümin inanır. Allahü Teala Hazretleri kainatı ve tüm mahlukatı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yüzü suyu hürmetine yaratmıştır. Tasavvuf erbabı bir mümin Hazreti Muhammed'in sünneti seniyyesinden asla ayrılmaz. Ehli tarik Peygamber Efendimizin fiili sünnetlerini, kavli sünnetlerini ve ibadi sünnetlerini harfiyen yerine getirir kardeşlerim. Aziz kardeşim, mümin Hazreti Muhammed'i çok sevmelidir dedik. Bir mümin Hazreti Muhammed'i çok sevmelidir. Çünkü dinin kapılarını insanlık alem, alemine açan odur. Hazreti Muhammed aleyhisselam ilahi vahyi insanlara sunarak İslam dininin kapısını insanlık alemine o açmıştır. Kardeşlerim, Allahü Teala'nın nuru gibi Hazreti Muhammed'in nuru da mübarektir.
Hazreti Muhammed'in nuru, ruhu bizim gibi değildir. Çünkü bütün insanlık aleminin ruhu Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ruhundan tecelli etmiştir. Her kim Hazreti Nebi'yi severse ruhunu onun hadisleriyle doyurur. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı kuru kuruya seviyorum demek yetmez. Allah Azze ve Celle'yi seven bir mümin Kur'an'ı yaşamak mecburiyetindedir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i seven bir mümin de onun hadisleri ile ruhunu doyurmak ve kalbini donatmak durumundadır. Hazreti Muhammed'in nurunun şölvesi alemleri içine alacak kadar geniştir. Çünkü Allah Azze ve Celle Hazreti Muhammed'in ruhunu kendi nurundan, tüm insanlık aleminin ruhunu da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nurundan yaratmıştır. Güneşin ve ayın ışığı dahi Hazreti Muhammed'in nurunun yanında sönük ve cılız kalır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nuru öylesine cazibelidir ki, öylesine aydınlık vericidir ki, güneşin ve ayın ışıkları dahi, aydınlığı dahi Hazreti Muhammed'in nurunun ziyası karşısında sönük ve cılız kalır. Allahü Teala cümle ruhları yaratmadan önce Hazreti Muhammed'in ruhu, ruhunu ilmü ezelinde yarattı. İlk önce Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhunu yarattı Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. Kendi nurunu onun nuruna yansıttı. Cenab-ı Hak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhunu yarattıktan sonra ilahi nuru, ilahi tecelliyatı kendi ruhunu Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ruhuna yansıttı. Onun içindir ki Hazreti Muhammed'in ruhu müminler için çok mübarektir. Tecelli köşkünü yaratarak kendi zat-ı cemalinin içine aldı. Allah Azze ve Celle nurunu Resul-i Ekrem Efendimizin vücuduna yansıtarak tecelli alemiyle kuşattı.
Allah Azze ve Celle Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın e, ruhunu ve nurunu kendi tecelliyatına, kendi mikyasına alarak onu nur tecellisiyle kuşattı. Cümle emlak ve mahlukat Hazreti Muhammed'in nuru ile aydınlandı. Şu anda bütün insanlığın nuru, ruhu Hazreti Muhammed'in ruhundan ve nurundan tecelli etti. Aziz kardeşim, Hazreti Muhammed'in nuru ile kalbini yakan müminler vuslat bularak Hakk'a ulaşırlar. Eğer bir mümin Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a aşk ile bağlı ise, cani gönülden bağlı ise, ehli terikin bu haline biz ne diyoruz? Fenafir Rasul hali diyoruz. İşte o mümin kalbini Hazreti Muhammed'in nuru ile yakarak vuslat bulur ve Hakk'a kavuşur. Hazreti Muhammed'i çok seven müminler dünya ve ahiret saadetine ererek cennete girerler. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetiyle bütün yaşayan müminler, ibadi konumda onun sünnetini ihya eden müminler, yaşam tarzında onun sünneti ile bütünlük içinde olan müminler, kalbini ve aklını ve duygularını Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hadisleri ile doyuran müminler, bu hal ile yaşar ve ölürlerse Allah Azze ve Celle o müminleri mutlaka cennete dahil eder. Rabbimiz günahlarımızı affeylesin. Rabbimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaati alilerine bizleri, anne ve babamızı ve cümle ümmeti Muhammed'i nail eylesin. Rabbimiz bütün insanlık alemini Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın getirilmiş olduğu Kur'an nurundan haberdar eylesin. El Fatiha.